Evet arkadaşlar, Kuzey'i almaya geldik şimdi. Misafirlikte teyzesine geldiler. Evet, hatta balkonda bize el sallıyor, gösterelim.
Şu bir tane çocuk vardı ya, annesini babasını sürekli videoya alıyor. Adam normal bir şekilde yemek bile yiyemiyordu.
Evet.
Onu anlıyor.
Onu anlıyor musun? Güzel. Sürekli eleştiren bir eşim var. Görüyorsunuz.
Bu eleştiri mi?
Burası burası. Anne açamaz. Melike, Elmas Kaya'ya bas, kapıyı açsınlar.
Evet, yaşlı oldukları için ayıp olabilirmiş. O yüzden kapatıyorum.